Herkese merhaba. YouTube'daki ilk videomuz için İstanbul'un cenneti Neşe Suyu'na geldik. Hep Instagram'da hep bir fotoğraflar koyuyoruz. Ufak ufak on beş saniyelik minik minik videolar koyuyoruz. Yüz yogası nedir? X bir e, yoga pozu ne işe yarar gibi, ama bunlar hep kısa olduğu için artık dedik ki adam akıllı şöyle beraber güzel güzel sohbet edebileceğimiz, süper uzun videolar yapabileceğimiz bir YouTube kanalımız olsun. YouTube kanalımızdaki ilk videomuz için de buradayız. Mis gibi oksijen, pazar sabahı erken, daha güneş açmamış, mis gibi taptazeyiz. Yüz yogası nedir? Şöyle düşünelim. Pazar günü burada inanılmaz gruplar koşuyor. altı kilometre, hatta kimisi iki üç tur atıyor. Neden? Tamam, her şeyden önce bir kardiyo yapmak için, kalp kaslarını, kemiklerini kuvvetlendirmek için yapıyor ama biz kadınlar doğruya doğru niye koşuyoruz, niye spor yapıyoruz? Sarkmamak için. O popo havada kalsın, kollar sarkmasın, şöyle bir güzel fıstık fıstık duralım diye. E şimdi vücut sarkıyor da bu gıdı sarkmıyor mu? Yanak sarkmıyor mu? Ne yapmamız gerekiyor? Yüzümüzde yüz, yüzlerce kas var ama biz sadece bunun yüzde onunu kullanıyoruz. Dolayısıyla eğer biz koşup hiç koşmayalım, pilates yapmayalım, yoga yapmayalım, yüzmeyelim, hani X herhangi bir hareketi yapmadan vücudunuzu işte selülite, çatlağa krem sürdükten sonra işe yarar mı? Tabii ki yaramaz. Vücut da bu, yani hani vücut bu şekilde olduğu gibi yüz de bu şekilde aslında. Bu gıdı eğer hareket ettirmezseniz sarkar arkadaş. Dolayısıyla ne yapıyoruz? Biz kırışıklık kremi kullanalım. Evet. Serumu kullanalım. Evet. İşte yaşlara uygun kremlerin hepsini kullanalım. Okey. Ama ilk önce içten bir kası çalıştıracağız, içten bir kuvvetlendireceğiz. O yüzden birçok bayanın, hatta yani genç bir kızın bile problemi olan şu gıdı için ilk dersimizde bir gıdı hareketi yapalım. Ne yapıyorum? Yandan durayım, hani siz de görüyor olun. Dik durdum. Omuz başlarımı arkaya doğru aldım. Ve doksan dereceye doğru getirdim kendimi. Çenemi, normalde çene hani içeriye doğrudur ya. Çeneyi öne doğru atacağım. Çeneyi öne doğru attıktan sonra yukarıya doğru bakacağım. Bu şekilde bir on on beş saniye kalacağım. Bunu her sabah uyandığınızda yüzünüzü yıkadınız, dişlerinizi fırçaladınız, aynanın karşısında. Çünkü yastıkta olan bir hani bir yoğunluk var şurada. Belki gece boyunca şu şekilde kaldınız. Bir de uyanmak için de çok güzel bir poz aslında. Hem şurayı kurtarmak, hem uyanmak, hem de buradaki yoğunluğu atmak için sabahleyin mis gibi çeneyi öne doğru atın, yukarıya doğru gönderin kendinize ve on beş saniye kalın.
Ortaya doğru geldim. Çeneyi düzelttim. Demişler gibi uyandım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.